Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu üç beş ay önce, artık ne zaman geldiğimizi bilmiyorum. Bu abimize geldik. Yine derdinin tasasını görmeye saat akşam sekiz buçuk. Hani bunu belirteyim. Niye belirtiyorum? Ekran belki piksel piksel vesaire. Hani ıvır zıvırdır. O yüzden belirtmiş olayım. Cihazımız Proteus Plus, E C A Proteus Plus F üç arızası nedir? Nasıl giderilir? Ne değiştirilir, ne değiştirilmez? Ee, cebimize kaç para sıkışmıştır? Bu videoda hepsinden bahsediyoruz. Sizler her zaman olduğu gibi aydınlatacağız. Aydınlatmaya çalışacağız. Akşam bu saatinde aydınlatıyorsam neyi hak ediyorum? Bir aboneyi, bir beğeniyi bu kanal olarak hak ettiğimizi düşünüyorum. Artık video içelim. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, hiç lafı uzatmadan şöyle biraz yaklaşalım. E C A Proteus Plus. Gördüğünüz gibi bak F üç arızası yakıyor. Bu nedir? Ne değildir? Şimdi bu cihazın zannımca yanlış bilmiyorsam kombi arıza kodları listemizde şuraya bir yere ekliyorum. Orada e, bu cihazın arızasını paylaşmıştık. F üç yani diyor ki benim diyor kalorifer sensörüm arızalı. Bunun tabii ki bunun teyitini en kolay nasıl yapabiliriz? Küçük dostlarımızla. Lan, lan götürme lan terliğimi. Bunun teyitini nasıl yapabiliriz? Sensörünü değiştirerek. Ben şimdi iki dakika bir cihazı soyuyorum. Sizlere zahmet. Çok kısa vaktinizi alarak ben soyarken bir kontrol edin. Abone olmamışsındır, unutmuşsundur. Hepimiz tabii ki insanız. Hemen geliyorum. Evet, cihazımızı soyduk. Abicim yaklaş şöyle. Şimdi bak şu cihazın iç, içini ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Fakat bakın kalorifer sensörü bak şurada. Bir de bak şu tarafta ufak bir sensörümüz var. Bu cihazımızda da solda yer alıyor. Hemen şöyle sihirli kutumu açıyorum. Yok yok, show programı değiliz. Ama kanalımızı bilen bilir. Hani eğlenirken iş öğretmeye çalışıyoruz. Yani bilgilendirmeye çalışıyoruz daha doğrusu eğlenirken. Bundan da rahatsız olan var tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Hiç eksilmeyecek olanlar. Sizin de herkese ellerinizden öpüyorum. Bak şu an tekrar ateşi kestim. Dışarıdan takıyorum sensörü. Biraz tabii bak haline. Biraz yıpranmış vaziyette. Şu bak taktım. Bakalım şöyle kontrol edelim. Bir reset atalım tekrar. Gelmedi. Direkt olarak takmamız da gerekiyor olabilir. Hatta şöyle siz iki dakika bekleyin durun. Ben hemen bir takayım. Oradan devam edelim.
Metal.
Evet sayın abilerim, ablalarım, sensör ile çözülmedi. Neden? Yaklaş şimdi bak. Bu soketi görüyorsun. Bak şimdi şöyle çıkartıyorum. Bak çıkarttım. Hoppa. Selamünaleyküm. Bak şu um, ufacık şey iki saattir bizi canımızı alıyor. Bak bunu tekrar takıyorum. Bak şimdi. Bak hop aldı. Gördün mü? Bak herhangi bir ders sıkıntı yok. Bak geldi. Fakat bu kablonun soketinden dolayı bak şimdi. Gördün mü? Hop rezilliğe bak. Hoppa. Yani ne diyoruz abi? Ummadık kablo taş yarar diyoruz. Dur bakayım. Mühim olan bu soketten bulmamız gerekiyor şu an. Bu tarz bir soketimiz var mı? Hiç zannetmiyorum ama. Hayır. Yok. Neyse en neticesinde problemi derdi görmüş olduk. Demek ki her zaman ezbere iş olmuyor. Yani beraber deneyip görmüş olduk ki zaten videonun başına gelirken de cihazı hiç açmamıştım. Ben de e, her cahil kombici gibi görmeden dedim ki lak dedim bu dedim. Ama öyle değilmiş. Onu öğrenmiş, görmüş olduk. Şimdi ben bunu bir şekilde tamir edip kesip biçip parçalayıp bir şekilde yerine oturtacağım. Mevzumuz, derdimiz tekrar gösteriyorum. Bak şimdi.
Hoppa. Bak. Bir daha sihir yapacağım. Hoppa. Mevzumuz, derdimiz, tüm sıkıntımız, problemimiz bu soketmiş aslında. Videoyu çok uzatmıyorum. Bir şekilde ben bunu tamamlayacağım. Yapıştıracağım. Olay bitecek. F üç derdi buydu. Sıkıntı, problem hepsi aklına ne gelirse hepsi buydu. Başka bir şey yok. Bilgin olsun. Ee, anlatılacak da çok aman aman bir şey kalmadı. Anladığınızı varsayıyorum. Uğraştık biraz. Ee, farklı farklı biraz cebelleştik. Hatta bir yerde kamerayı kapattım. Çünkü uğraşmamız gerekiyordu. Çok şükür ki yine alnımızın akıyla buradan da çıkacağız. Videoyu kapatmadan önce sizlere zahmet diyorum. Çok söyledim. Bir daha söylüyorum. Bir abone ol. Sayın abim, ablam ya da video başında her kim izliyorsa. Abone ol, şey, e, özür dilerim. Açıklamaya adresi, numaraları vesaire bırakıyorum. Herkese aynen şu şekilde bıraktım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sayın abilerim, ablalarım, dokuzdan sonra aramayın. Ellerinizi öperim. Kumral Teknik. İyi akşamlar, iyi geceler diler.